Abo biz nereye indik lan bu arada? Oha.
Abi beni camdan içeri nasıl soktun?
Harbi bizi buraya...
Oy, oyun geri attı. Şey, balkona zıpladım, oyun geri attı. Karşıya indiler adam. Karşı bölgeye.
Tamam abi bir dakika ben indireyim hemen bir tanesini.
Oğlum bunu niye almıyorsun? Heh. Şimdi öldürürüz abi onları.
Karşıda adam yok abi.
Sen rahatta kal. Hadi gelin basalım o zaman sert sert.
İndirdim abi bir.
Derken dur oğlum bir sakin ol, bir adamı göreydik.
Arap.
Bas bas bas. Ö- ölmüş ki adam.
Ha.
Ha, hileci vurmuşuz.
Valla.
He, Arap.
Ne güzel.
Adam büyük ihtimal hilesine güvenerekten bizi sallamadı. Nasıl olsa vururum diye. Biz de verdik eline.
Bilmiyor ki yanındaki arkadaş hileden ban yedi.
Aa belki hile değildir.
Ben şey yapmıyorum ya. Yani Arapsa risk etmiyorum. Report diyorum. Oyun düşünsün.
Vursam da reportlayayım.
He yok, vursam nasıl report diyeyim oğlum?
Sen bir yolunu bulursun abi. Aa.
Lan Allah cezanı vermeye.
Ne oluyor?
Abi. <laughs> Onda büyük ihtimalle spam oldum yanında.
Abi burada şey var. İsteyen al. Allah yanlış yaptım. Heh.
Lan ana çar sıkıştı.
Ne diyor? Simüle. Aa bugün arabayı yine bıraktım ya sanayiye. Lanet olsun. Bu neymiş lan?
Hadi gidelim hadi.
Uzatılmış hız çekim.
Hadi hadi bölgeye hadi.
Uzatılmış var. İsteyen var mı?
Ne?
Olabilir. Al, al, al getir.
Uzatılmış.
Alıp getirsene, ben uzaktayım. Araba bakacağım burada.
Arka, arkandayım. Dur da vereyim.
Ha.
Ee, abi bir dakika ben M dört alayım bir tane şuradan.
dört x var.
Yok, ben dört x kullanamıyorum.
dört x en güzel bence dört x şeye takılır.
üç x alırım. iki x alırım.
D P.
Al, al iki x vereyim. Kıprama.
Tamam.
Hadi gidelim. Abi bugün Red
Biz biz gittik oğlum.
dört.
Zone'a şey öldüm.
Yolu yolu, yolu yarıladık biz.
Red Zone öldüm abi bugün.
Harbi.
Dün müydü, evvelsi gün müydü? Ben de öldüm ya.
Dedim düşmez bana. Baktım abi. Tam kafama. Bakayım abi siz neredesiniz ya? yüz metre var.
Oy oy oy, altı x severim.
Vay maşallah be.
Bir bana chatten yazdı. Kim yazdı? Mustafa K R K. Allah Allah.
Paramın arkasına oturayım da ben bir zıkkımlanayım ya. Dur binemedim ki.
Bin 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 bin. Bölgeyi bir basıp şey yapalım.
Uf.
Oha. Ayaktayım. Aa abi adam. Bas bas bas.
Şu evlerin oraya duracağım.
Şurada duralım abi.
Evlere duracağım. En azından sıkıştığımızda şey yaparız.
Abi geçen gittiğimiz yere gidelim gene.
He, bura işte.
He.
Biri indi. Ama ortaya.
Nerede abi?
Aa, şurada yerde adam var.
Bir dakika ben çıkayım.
Aa biri iniyor. Vurdum lan.
Bir baydım.
Şurada biri var.
Türk vurduk ya. Ah be.
Şurada düştü ya da öldü mü bilmiyorum.
Öldü abi.
Fahri abi daha görmeden ölüyor adam anasını satayım.
Benim problemim görmek. Gör Şurada adam. Oradan pompalıyla mı vuracak bizi?
Hani görmüyordun abi?
Oğlum hiç. Araba, araba geldi şuradan.
Şurada.
Nerede? Ben görmüyorum onu.
Ara, a- araba sağ, sağa doğru gitti yani oradan.
Headshot vurdum abi bir tane. Ona bir tane headshot vurdum.
Tamam tamam. Şu, göremediğimiz için.
Allah.
Ananı satayım. O ne lan?
Ha gördüm.
Öldü.
Oy, helal laf var abi. Ne?
Biri, biri şurada şurada. Bot herhalde ya. Ha zombiymiş pardon zombiymiş. Lan biri suda herhalde.
Abi şurada. Şurada. Şurada.
Zombi
Şu kutunun arkasında abi.
şuraya kaçtı biri.
Midde var bir de.
Aa lan suda adam. Adam karşıya geçti lan sudan.
Aa sağda.
Dur onu buradan indiririm.
Abi şurada ya. Çok az canı var. Çok az canı var ya. Atladı aşağı.
Aa bir tane sniper var beyler, dikkat edin. İlacın var mı? İlaç versene bana kanki ya.
Allah.
Bende vardır gel.
Ne? Dur ben sana vereyim. Şunu vereyim sana.
Olur eyvallah aldım. Bence
Allah.
Ah be.
burada durmayalım daha fazla. Sanki içimizden geçecek gibi geliyor bana.
Dur. Ben bir smoke atayım şuraya, beni vurmasınlar.
Be- beni bir kaldırsanıza şuradan. Adamın yerini gördüm de görene kadar çok geç oldu.
Bir dakika geliyorum.
Ben geliyorum abi.
Adam e, yirmi beş tarafında tepede duruyor bak. Görebiliyor musun buradan? Hareket ediyor bak.
Aa gördüm abi. Önümde adam var. Ee, yirmi derece. yirmi beş.
Aa, içecek kim istiyordu? A- attım.
Aha. Burada solda.
Şurada. Abi bence e...
Dibimize mi gelmiş?
Allah. Yakın var. Yakın var ya. Hafız.
Ge- ge-
Ölme.
Allah ya bitirdi.
Direkt bitirdi adam. Arabayı da patlattı.
Ben bot sandım bir an.
Bomba çekti, bomba çekti.
Vurdum birazcık. Biraz daha vurdum.
Bayağı canı var Fahri abi.
Arkadaşı geldi. Anam.
Bitir Fahri abi. El alsın be.
Karşıda, duvarın kenarında.
Abi bence fazla zorlamayın.
Ya, ya, yan da şurada, şurada, şurada. Sezgin arabayı al kaç, bizi kaldır.
Bence de.
Aa, şurada araba var bak.
Sen de mi öldün Faruk abi? Dur.
Yerdeyim ben. Ka
Dur dur ben seni canlandırırım. Bekle. Bekle.
Sorun yok, sorun yok.
Bot ona sıkıyor şu an.
He he bot. Abo Arap. Yok Arap değil.
Abi beni isterseniz lootlayın. E bende güzel şeyler vardı. M dört falan.
Geliyor burada.
Geliyor.
Bekle ben bir can basayım.
Ben onu vururum silahla ya.
Helal sevgili.
Oh be, ne zorladı anasını satayım ya.
Bu Arapmış, bu hile zaten de. Biri daha var.
Oh.
Aa burada geliyor.
Hani?
Şunu bitirsene.
Abi beni kaldırsanıza be ya.
Hadi arabayı alıp gidelim, kaldıralım. Ha şuradan biri geliyor. Bot herhalde ya.
Mermi kalmadı anasını.
Süresi bitmesin.
Hadi gidelim, mermi kalmadı abi. Bununla gidelim de. Çok sıktı o arabaya.
Olsun.
Dur.
Fahri abinin altı var ya.
Ne?
Fahri abi şey yapıyor.
Sür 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 sür. Sola bö- bölgeye bölgeye sür bölgeye.
Bu ne? Çağrı istiyor.
Dur.
Ne yaptım abi ben şimdi?
Şuradan döneyim.
Çağrı iste. Ha.
N- Nereye? Oğlum boş ver onu lan. Kaç buradan kaç.
Açıyorum abi, bir saniye. Shift tuş çalışmıyor ya.
Sal bana da ileride Allah. Sür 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 sür.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. No problem, no problem. C T R L bas, sana veriyorum. Verdim. Veremiyorum, o da çalışmıyor.
Tamam sür sür sür. Aha.
Aa verdim şu. <laughs> O da çalışmıyor.
Hiçbir şey çalışmıyor. En yakın nerede? Evet şurası.
Sağında abi iki yüz on metre. Benim Allah'ım.
Aha lan evin içinde adam. Adam evin içinde abi.
Boş ver
Neyse
Önce kaçıp bir...
boş ver.
boş. Ölmeyelim şimdi.
Sen, sen onu çağır, ben cam basacağım.
Geliyorum Fahri abi.
Çağırıyor.
Sizi yarı yolda bırakmayacağım.
Abi H tuşu da çalışmıyor anasını satayım.
<laughs> Hiçbir şey çalışmıyor.
Direkt sizin yanınıza atlıyorum abi. Ha gerçi buraya atlayacağım doğru.
Evet oraya atıyor zaten. Buraya üç x altı x bıraktım.
üç x nerede?
İnşallah havada ölmem. Abi bir tane daha adam atlıyor.
Hepsi için.
Ee, solumda direkt.
Buraya mı? Araç geliyor. Şurada araç.
Şurada abi. İşaretledim ben size.
Gördüm aracı.
Oo. Abi loot solun.
Aracı gördüm de adamları göremedim. Arabayı aldılar gittiler. Şunun arkasındalar.
Aa M dört. Nice. U M P'yi alalım.
Geçti. Şu...
Tabanca mermisi var mı sende, o sarı mermi var ya, sarı.
Oğlum adamlar şu, şu adamları görün lan.
Sarı. Yok.
dokuz milimetre.
Karşıya geçtiler.
Allah abi oyun donuyor şu an.
Nerede?
Büyük ihtimal yakınlarda adam var.
Gidiyor şuralarda. Hadi gidelim buradan ya. Alana girelim.
Kimse yok ya, boş.
Güzel mi?
Aa evet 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 orada geldi geldi geldi. Bak araba şurada.
Abi araç geldi. Araç geldi. Araç var içinde.
Sa- sağa gitti. Şuraya gitti. Şuraya. Ba- bastı gitti adam.
Geçti. Gitti o ya. Boş ver.
Tamam biz alana gidelim de ondan sonra toparlanalım gele.
Ben süreyim abi aracı ya.
Sür sür.
Benim shift tuşu çalışıyor abi.
Biz gözümüzü dört açalım. Onlar bir yere pustuysa.
Allah oyun dondu. Yakında adam olabilir abi, dikkat edin.
He. Sen dümdüz ileri bak. Biz sağa sola bakıyoruz.
Tamam abi.
Allah. Basıyorum abi.
Durma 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 durma. Önce önce safe.
Durmuyorum abi.
Bak aynen o araba orada durmuş.
Şu ev iyi bak. Biraz arkaya bırakın dur.
Abi e, şurada loot var. E, drop var.
Gel drop'a gidelim abi.
Gidelim hadi.
Drop ama çok açıkta. E, adam olabilir.
Bin.
Şöyle yer değiştirelim de kafayı yemeyelim bir şey şimdi.
Hiç kasmadı, boş buraya.
Abi ben lootlayayım. Bende hiçbir şey yok. Bir level kasla oynuyor.
Al al al. al. Biz şu karşı... Aa, lootlanmış, lootlanmış.
Lootlanmış. E, M K on üç var, ben alırım ama.
M K on dörtte.
Öyle bir şey abi.
Adam yeni silah üretti ya. Bu arada benim beş elli altı mermim yok. Şurada bir yerde loot yapalım.
beş elli altı atmışım oraya abi. Keşke söyleseydim.
Şu tepeyi alalım.
Aynen. O tepe güzel.
Abi harita hangi e, tuşla açılıyor?
A- adam var, adam var.
Bot.
Fahri abi.
Heh.
Map hangi tuşla açılıyor? Ben C T R L'e basıyorum. E, sol tıkla açıyorum da.
M ile açılıyor.
M M.
Ha, M, ben boşuna uğraşıyorum ya o kadar.
Meme mi?
M yani M harfi, M M şey M.
Çaktırmadan meme dedi bize.
Hah. Mehmet.
altı yüz altmış. dokuz yüz doksan yapınca ne olur mesela bunu?
Hadi gidelim, başka yere gidelim. Burada loot yok.
Abi bir dakika, adam var. Adam var abi. Şurada.
İşaretle.
Yakın bize. Allah belanı versin.
Ba- bana sıktı.
Bana sıktı abi, ne sana.
Görmüyorum adamı.
Ben gördüm, öldüreceğim.
Abi adam yakın. Adam yakın. Öndeki taş.
Biri şurada, bak burada.
Ananı satayım.
Bir, bir tane head attım. Ç- Çimde yatıyor adam. Öteki nereden sıkıyor ya?
Abi e, bayılan varsa kurtarayım. Yok mu?
Ney var mı?
Bayılan var mı diye baktım da yok mu?
Beylan ne oğlum, anlamıyorum.
Bayılan diyor ya.
Bayılan abi.
Bayılan.
He. Ben şunu hemen bulutlayayım abi. Araç geliyor.
Nereden geliyor oğlum?
Bana biri sıktı az önce ya.
altı x isteyen var mı? Atayım.
Yok.
Hı.
Şu botta mermi var mıdır?
Bot değil abi o ya, gerçek. Hakiki.
Adam az önce
Yalnız kimse kalmadı ha. Dikkatiniz dikkatli olun yani.
Ee, abi en son e, şey bir tane sörfle geçti sola doğru.
iki kişi.
Şu tarafa doğru gitti.
En son biri şurada head attım adamı. Çimin içinde. Aşağı geri kaçtı.
Alan oynayalım abi. Boş ver abi, alan oynayalım biz. Boş ver onları.
O alanı da onlara verdi. Sıkıntı iş.
Tamam biz burada kalalım abi şimdi. M. Tam burayı abi.
Abi adam şurada ya. Zıplıyor. Ananı satayım. Vurdu beni. Namussuz köpek.
Bir kişi orada, öteki nerede ama?
Bir dakika ben onun bir şeyini alacağım.
O da kankisidir ya.
S K S. İş yapar mı?
Bölgen iş yapar da.
Aa gördüm adamı. Mumyalı abi bu. Aa vallahi mumyalı.
Oğlum o hasarı nasıl düşmüyor o ya?
Yalnız ben de vurdum ona. Hile mi lan o yoksa?
Ben de vurdum ona. İki body vurdum. Ama M dörtle.
Ben ben vurmadım.
D B ile vurdum lan. D P, D P, T P. D P'ymiş.
Aha.
E, du- du- duvarın kenarında şurada.
Nerede? Nerede abi? Heh. Tamam. Oraya bomba sallayayım mı?
Bir tane bir head yedi. Presi nerede ama? Pres de şu ağaçta, o da bir head yedi. Bir ona bir ona bir ona bir ona.
<laughs>
Head yiyorlar, giriyorlar, can basıp geri geliyorlar.
Ah be. Patlamadı. Alan içi mi onlar abi?
Yok, alan dışı e, galiba.
Evet.
Bak bunun presi dolanıyor ha. Sağ tarafa kim bakabilir?
Ben bakıyorum abi şu an.
Hayda, alan alan dibimizde. Dur ben yer değiştireyim.
Ben çatıya mı çıksam ya?
Sis attı, çık, sis attı, geçecek bak.
Abim çatıya çıktım.
Ananı satayım taktiğe, taktiğe bak lan. Oy.
Dur iki.
Bomba. Ne olur güzel olsun. Bu ne bomba ya? Smoke aradım, yok smoke. Abi sağda. İki sağ. İkisi de sağ.
Hangi şeyde mi? Şuradalar mı?
Biri baydım.
Basıyorum ben o zaman. Bende yakın silah var.
Ee, ikisi de low H P. Bayağı low H P ikisi de. Sana söyleyeyim iki can, bir can öbürü.
Lan biri öldü zaten. Aha. O da burada, o da öldü.
Nice.
Easy.
Eline sağlık. Sezgin.
Güzel kill aldık.
Eyvallah eyvallah, sağ olasın. beş kill almışım ya, azmış.
Ama yapalım. Bir numarayız.